Herkese merhaba, hepinize mutlu ve güzel geceler diliyorum. Bu videomda e, sizlere şu kutu içerisinde bulunan kolyelerimi ve bir tane de yüzüğümü göstereceğim. E, bu kutuyu Sav'dan, Sav isimli mağazadan bir adet kolye aldığımda e, oradan gelmişti. Ve ben de çok güzel bulduğum için şöyle göstereyim. Yani bana çok güzel geldi şahsen. İçine böyle e, bana ait takıları falan koymaya başladım. Şu e, şöyle bir yüzük. And yazıyor. Herhalde şöyle daha net oldu. E, bunu Bershka'dan almıştım. Umarım doğru söylemişimdir telaffuzunu. Şunu da şu kolyeyi de şöyle göstereyim. Bunu da kameraya bakmayı unutuyorum, pardon. Bunu da yurt dışından aldım diye hatırlıyorum. yirmi bir, yirmi iki gün, yirmi bir ya da yirmi iki günde falan gelmişti herhalde. Bayağı güzel bir kolye. Şöyle küçük. Sonra bir de şöyle aşırı miktarda sevdiğim kolyelerden birisi. Şöyle bir kolye. Bunu çok seviyorum özellikle. Bunu takmayı seviyorum bayağı. Bu da e, Sav mağazasından aldım. Üzerinde de Sav yazıyor zaten. Pardon, ters tuttum. Üzerinde de zaten şöyle Sav yazıyor. İşte bu kolye az önce gösterdiğim şu kutu içerisine gelmişti. Şöyle. Çok güzel bir kutu. Toplamda üç kolyem, bir de zaman zaman taktığım yüzüğüm var. Böyle açıkçası saçma bir video yapmak istedim. Sizlere bunları tanıtmak istedim yani kısaca. Umarım beğenmişsinizdir. Tavsiye ederim bu arada Sav'ın ürünlerini. Çok güzel ürünleri var. Kolye ve yüzük için de Bershka'yı tavsiye ederim aslında. Orada da çok güzel kolyeler var. Kolyeleri, yüzükleri çok güzel. Hmm, Zara'nınkiler de güzel aslında ama orada çok daha pahalılar maalesef. Bu videom da bu kadardı. Sadece e, küçük bir tanıtım yapmak istemiştim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.